Ütopya nedir? Hayali bir dünya olarak adlandırdığımız ütopya kavramı nedir? Ve nasıl oluşturuluyor? Ütopya hakkında merak ettiğiniz detaylı bilgiler. Hepsi bu videoda. Ütopya, Latince'de utopia, yani siyasi bir ideal olarak ifade edilen, tasarlanan hayali bir ülkedir. Birçok esere konu olan Ütopya'yı bin beş yüz on altı yılında İngiliz yazar ve siyasetçi olan Sir Thomas More, Yunanca kelimelerin eu yani iyi, topos yani yer birleşimiyle oluşturmuştur. Avrupa dillerinde ideal devlet olarak anlam kazanan ütopya kelimesi, Türkçe'de geliştirilmesi olanaksız tasarı ya da düşünce, bilimselliği olmayan gibi bir kavramla anlam bulur. Ütopya kavramını ilk ortaya atansa Platon'dur. Platon'un Devlet Ütopyası. Bilinen ilk ütopya, ideal devlet tasarımı yapan Platon'un Devlet adlı eseridir. Diyalog ve kurgunun iç içe geçtiği bu eserde sosyal sınıflar bulunmaktadır. İnsanlar altın, gümüş, bronz ve demir olarak ayrı ayrı sosyal sınıflara ayrılmışlardır. Altın sınıfına mensup insanlar elli yıl eğitim görürler ve oligark, felsefi kral olurlar. Oligarklar bilgelikleriyle kaynakları adil olarak dağıtacak ve toplum dengesini sağlayacaklardır. Devlette çok az kanun bulunur ve avukat yoktur. Savaşmak içinse vatandaşlar değil, kiralık askerler vardır. Platon'un Devlet kitabı her ne kadar hayali olarak görülse ve bir uygulaması olmasa da bu eser insanın hayalindeki devlet anlayışına ışık tutmaktadır. Ütopya ile ilgili bazı eserler. Tanrı Kent dört yüz on üç dört yüz yirmi altı. Augustinus Kudüs'te bir sonsuz şehir düşler. Hristiyan ütopyasının fikir babasıdır. Ütopya bin beş yüz on altı Thomas More'a aittir. İlk kez ütopya kelimesi burada kullanılmış ve kısa sürede yaygınlaşmış ve günümüze kadar gelmiştir. Yeni Atlas bin altı yüz yirmi yedi Francis Bacon. Güneş Şehri bin altı yüz yirmi üç Tommaso Campanella. Günümüzdeki ütopya tasarımları genellikle gerçek dışı tasarımlardan yola çıkılarak arzu edilen bir düşüncedir. Herkesin mutlu olabilecekleri bir ülke ya da bir şehir oluşumu mümkün müdür? İnsanlar tarih boyunca birçok ütopya çizip hayalini kurdular. Binlerce ütopya kitaplaştırıldı. Çoğu da kitap haline getirilmeden yok oldu. Ütopyaları, yani kitapta yazılanları, düşlerdeki ideal devleti var etmek için birçok çalışma yapıldı. Ama çoğu kez başarısızlıkla sonuçlandı. Belki bir şehir kurabildiler ama o şehrin bağlı olduğu ülkeden bağımsız olamadılar ve başarısız oldular. Ancak yirminci yüzyıl ve sonrasında kurtarılmış bölgeler ilan edildi. Planlı şehir dedikleri bu yerler temiz çevreleri ve kaynak tabanlı ekonomileriyle dikkat çekmiyor. Çok büyük bütçelerde kurulan bu şehirler ideal kentler planıyla oluşuyordu.
Her ne kadar bu kentler için ütopya denmese de insanların rahat yaşayabilecekleri ideal kentler ütopya fikri ile bağdaşıyor. Teknolojinin gelişimiyle birlikte ideal kentlerin kurulması daha da kolaylaşmıştır. Artık modernlikle birlikte hayallerimizi kurabileceğimiz ütopik şehirlerin varlığı söz konusu olabilir. Gelişmiş ülkeler bu yönde adımlar atarken darısı diğer ülkelerin başına.